Merhaba arkadaşlar, bölüm analizlerini, tahminlerini beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ezgi, annesinin kızı, direkt ve dümdüz. O Serdar'ı hayatından çıkarmaya çoktan karar verdi. Çevresindeki puhu kuşları, istedikleri kadar rabarba yapsınlar, o Serdar'ı kapsama alanından çoktan çıkardı. Ne şovlar ne sahte ilgi ne gösteriş olsun diye yapılanlar onu etkileyebiliyor çünkü Özgür'e karşı duygularını fark etti ve kıvırmıyor. Babası onu bırakıp gittiği andan beri Ezgi'nin derdi, varlığıma öyle bir anlam yüklesin ki benim ondaki yoksunluğuma hiçbir çare olmasın, diyebileceği erkeği bulmak ve o erkek, Özgür. İçten içe bunun sinyalini de aldığı için kim ne derse desin o, yönünü Özgür'den çevirmiyor. Bu bölüm bir kez daha Bay Yanlış'ın ne kadar doğru bir adam olduğunu gördük aslında. O dürüst ve net bir adam ve sorumluluk almayı biliyor. Bu onun karakteri. Yeşim'le konuşurken de Ezgi'ye destek olurken de Nevin ve Ünal'ın karşısına çıkarken de ezilip büzülmüyor, kaçmıyor, yanlış anlamaya yer bırakmıyor. Tam da bu nedenle Özgür, Ezgi'nin hiç alışık olmadığı bir erkek tipi. Bugüne dek hayatında, senin için, diyen olmamış hiç. Benim için önemlisin cümlesini kimse gerçek kılmamış ve baştan beri hep birinin, hayatının merkezi, olma ihtiyacıyla savrulan Ezgi için bu, oyuncak ayı ve buket buket çiçekler klişesiyle asla kıyaslanmayacak kadar doyurucu ve güçlü bir duygu. Analizlerimiz devam edecek, kanalı izlemeye devam edin.